Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Bugün önemli günlerden bir tanesi. Meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü. Herkese kutlu olsun. Allah bu vatanı hakkı geçenlerin hepsini haklarını helal ettikten sonra Allah rahmetlerini eylesin inşallah. Bugün arılığımızdayız. Belgelerimiz tam olduğu için yine bakıma geldik. Şu anda hava sıcaklığı yirmi dereceyi bulmadı, on dokuz derece falan ama arılar mükemmel derecede nektar getiriyor. Bahar çiçeklerinden topladıkları nektarları getiriyorlar. Yavru uçuşları var. Şu an durumları çok iyi maşallah. Hepsi hemen hemen kata gitti. Gitmeyenler de herhalde bu hafta içinde kata gidecek. Şurada güzel bir yavru uçuşu var arkadaşlar. Yavru uçuruyorlar. Benim en sevdiğim manzaralardan bir tanesi. Çok hoşuma gidiyor. Arıları sağlıklı tuttunuz mu arkadaşlar? Kata çabuk gidiyor. Bunlar da bu hafta içinde kat konacak. Hemen hemen hepsi on çıta artık. Yerleri daraldı. E, tarlacıları, işçileri çoğaldığı için tarlacı eğitimlerine başladılar. Yavru uçuruyorlar. Koordinatları belirliyorlar. Gidecekler. Onlar da çalışacak. Üzerine bal, nektar, yavru için polen. Bunlar getirecek hepsini. Şükürler olsun bu sezonu iyi geçirdik. Doğal mücadeleyle geçirdik arkadaşlar. Hiçbir kaybımız yok. Hiçbir asit uygulaması, ilaç uygulaması yapılmadı bunlara. Dediğim gibi bunlar da zaten on çıtaya dayandı. Katta olanlar on dört, on beş, on altı, on yediyi bulanlar var içinde. on iki, on üçler var. Çıta olarak. Güzel bir gün. Hava sıcak. Çok güzel yavru uçuruyorlar bakın. Vallahi arkadaşlar uzun bir kış sezonundan sonra şurada da ana yetiştirme kurtlarımız var. Arkadaşların siparişlerini ayarladık, işte çıkacak onlar. Verdiğimiz bunlar hep iki bin on dokuzun anaları, hem de sonbahar anaları. Yani Eylül, Ekim, Kasım o dönemde yetiştirdiğimiz analar. En verimli analar zaten ve kovanlar o zaman da elde ettiğimiz arılardan oluşuyor arkadaşlar. O analar hepsinden çok verimli oluyor. Bakın. Bu kat alanların hepsi iki bin on dokuzun sonbaharı. Dediğim gibi Ekim, Kasım, o zaman da doğanlar. Aralıkta doğan bile var arkadaşlar. Çok ilginçtir.
Ben genelde bahar anası kullanmıyorum. Genelde benim hep sonbahar anası. Bakın polen de getiriyor. Girdi içeri. Şu an nektar çok getiriyorlar. Zaten beslemeyi kestik biz. Mart ayının sonunda. Nisan'da bir, iki tur verdik ilk başlarda. Bakın polen de girdi içeri. Bayağı bir büyük bir poleni var ayağında yazık. Bunlar da bizim için çalışıyor işte arkadaşlar. Kendi yavrularına bakıyor. Biz de ne yapıyoruz? Arıcı olarak onların ürünlerini çalıyoruz. Bakın sonra bir polen getirmiş. Valla durumlar harika. Harika arkadaşlar durumlar. Yine bir polenli bir vatandaş geliyor. Gördüğünüz gibi hemen hemen yüzde ellisi kata çıktı. Diğer yüzde ellisi de bu on beş günlük süre içinde çıkar. Mayıs'ın sonunda zaten bala hazır olur. Ormanın içindeyiz. Kuş seslerini belki duyuyorsunuzdur. Şakır şakır kuşlar ötüyor. Bunlar boş kovanlarımız. Sene sonunda bölme yapacağız. Ballarını aldıktan sonra. Ben bölmeleri Nisan'da yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü onların ballarını almak istiyorum. Bakın bir tane de kara tavuk. Oradan besleniyor. Dediğim gibi ben ilkbaharda bölme yapmıyorum. Ben sonbaharda bölme yapıyorum. Onların polenini, balını, pergasını, propolisini alıyorum. Aldıktan sonra da bölme yapıyorum. O zaman benim için çok daha verimli oluyor. Bu da ateş ocağımız arkadaşlar. Belki görünür. Güzel bir manzaramız da var. Ovayı görüyor. Ormanı tam içinde. Çam ormanı burası. Biraz da zeytinlik var. Şurada denizi gören bir aralığımız, manzaramız da süper. Yazın çok bunaldığımız zamanlar denize de gidebiliriz ki hoş ben sevmiyorum denizi. Denize girmeyi sevmiyorum. Ama deniz havası buraya vuruyor zaten. O da hoşuma gitmiyor değil. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Şöyle bir gözden geçirelim bakalım, ihtiyacı olan kovanlar varsa onlara müdahale edelim. Hoşça kalın. Tekrar yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun. Bize bugünleri gösterenler Allah onlardan razı olsun. Allah rahmet eylesin. Hoşça kalın. İyi günler.